Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün genç ya da şöyle söyleyeyim minik dostlarımızı mutlu edecek, onların çalabileceği tarzda yapacağım. Şu sıralar popüler Netflix'i kasıp kavuran bir dizi Squid Game. Onun müziğini onlara uygun bir şekilde yapacağız. Hadi bakalım. 7. perdeyi alacağız alt telde A parmağımızla, I ve M parmağımızla bir üstteki tellere basacağız. Şu şekilde bakın. Aynı anda çekeceğiz. Ne yaptık? Bas telle birlikte alttakileri beraber çektik. Hepsini beraber. Sonra alttaki 3 teli çektik. Yani sonra 4. parmağımla 10. perdeyi çekeceğim. Şimdi bunu çalalım beraber. Buraya kaydırarak geldim ama siz direkt gelin yani diye gelebilirsiniz. Yine aynı geliyor. Bakın şuraya. Şimdi burayı bütün olarak yapalım. Şimdi telleri tutacaksınız. 1, 2 ve 3. teli vurmak koşuluyla 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ram pam pam, ram pam pam. Dizideki o yürüyüş. Daha karizmatik bir şey söyleyeyim. Şunu yapalım. Ya da ayak sesleri gelsin derseniz. Bakın A, M, P.
Sonra ince olsun istiyorum. Şuradan alalım. Başka yerden de göstereceğim. Şu. Sonra iki kez bunu aldık. Bakın üçünü çektik. P parmağı I, M, A ile beraber. Sonra bir kez daha bası çekeceğim. Sonra sadece alt telde. Sonra bakın ikinci tele geçiyorum. Bir daha yapalım. Şuradan da alabilirsiniz burayı mesela. Sonra şimdi devam edelim. Dedikten sonra teli çekiyoruz. Kaydırıyoruz. Bakın. Bir daha yapalım. Alt telleri de kullanabiliriz. Bakın yapalım. Ya da şuradan da yapabiliriz. Bakın istediğiniz yerden alabilirsiniz. Bas telleri de alabiliriz. Mesela. Devam edelim. Bası da üstten alıyorum bakın. Kaydırmak zor geliyorsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Devam edelim. Yine aynısını yapacağız. Bakın. O son kısmı aldıktan sonra yine ritmi yapacaksın yani. Ya da nasıl yapmıştık? Şunu yapıyoruz. Gelin son bölümle beraber yapalım. Gelin o son bölümle beraber yapalım.
Bu bölümün sonu da buydu. Şimdi şurayı yapacağız. La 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 diyor ya. O kısmı yapacağız. Bakın şuradan alalım. Sonra bu kısmı alıp müziğin önüne ya da arkasına koyup daha sonra ilk öğrendiğimiz bölümü çalarak bu parçayı da çalmış olursunuz. Eğlenmiş olursunuz. Evet gençler, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek kanala destek olun ki bu tarz videoları da sizin için yapayım. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.